Hakan Hepcan susmuyor, millete mi sövüyor? Aa! Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bence yani... Şimdi bir şey de demek istemiyorum. Çünkü bu sefer bana bir şey derse ben cevap vermem. Cevap vermeyince bir an, beni korktu kaçtı zannederler ki hiç öyle bir huyum yok. Yani yüksek ihtimalle şu anda zaten cevap bekliyordur insanlardan. Berkcan'a falan mı laf etmiş? Aa. Aa, ne oldu ki? Sebep ne acaba? Dur bakayım, Kadraj Magazin paylaşıyordur biliyorsunuz, kaos sevdikleri için genel olarak. Dur bakayım. Allah Allah. Hakan Hepcan kendisi için gördüğüm en gerizekalısı diyen Berkcan Güven'e cevap verdi. Hastanesiyle, hasta anneannesiyle video çekerek parladı. Ne rap yapabiliyor ne mizah. O amip kitlene dua et. Ko Aa! Oha! Abi ne yapıyorsun acaba? İyi mi ki acaba şu an kavga çıkmış? <laughs> Evet, şu an kavga var. Aa, kavga var. Aa. Peki bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Yani Berkcan Güven'e bir şeyler söylerken konu nasıl Enes Batur'a geldi? Ya Sude Alkış aşırı kendi çapında bir insan değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Allah Allah. <clears throat> Yani Vine döneminde alt devredir. Hasta anneannesi yani e, hasta anneannesiyle videolar çekin. Yani kendi anneannesi ki e, Şahide Türe de normalde gayet sağlıklı bir kadındı bundan birkaç yıl öncesine kadar ki daha sonrasında ne yazık ki kendisi sağlığını kaybedince Berkcan da onunla video çekmeyi bıraktı bildiğim kadarıyla. Ne ayıp şey. Ne ayıp şey. Ya şu söylenen cümleler Allah'ım ya Rabbim. Abla ne zaman taşınıcı? Antropoza girmiş. <laughs> Bak. Ya inanılmaz ya. Neyse biz gene şunu çakalım da. <laughs> Biz gene dalgamızdayız. <laughs> Allah kardeşim ben ekmeğime bakarım. Ben ekmeğimdeyim. Kim ne derse desin.
Söyleyeyim mi? <laughs> Bizi hiç alakadar etmez. Bir gelişme olursa bana haber <laughs> verirsiniz. Biz yine bakarız. İlginç geliyor ya diyorum ya, yani hakikaten insanların gerçekten vakti varmış yani böyle şeylere. Ha bir de şey çok alakasız. Şimdi git Enes Batur'la video çek diyor ya, ben hiç Enes Batur'la kendisinin bir videosunu <laughs> görmedim. Gören var mı? Ben hiç görmedim. Ben hiç hiç görmedim vallahi. Hmm. Adam tam bir boomer bu arada ya. <laughs> Varoş varoş lafla. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben kendisini hakikaten e, Vine döneminde olduğunu biliyorum ama Vine döneminde de kendisi böyle çok takip ettiğim, işte ne bileyim baktığım ettiğim bir isim değildi. Ben Vine döneminde sadece ne yalan söyleyeyim e, Aykut Bey, İbrahim Bey, bir de onların bir üçüncüleri. <laughs> İsmini hatırlamadığım. Metin Ali Feyyaz gibiydi ya üçü. Ben o üçünü çok takip ediyordum. Hakan Hepcan zamanında bir kıza salladığında tweetin altına aa seni engelledi mi Havhet? Vay anam vay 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 vay. Uğur'muş bak, adı Uğur'muş. Heh, bir de o, bir de o. O üçünü e, çok fazla izliyordum. Bir de Alper Rende'nin babasıyla çektiği Vine'lar vardı, ona da çok gülüyordum. Ben Vine izliyordum. Gerek yok ama ya. Ama gerek yok ki. Norveç'te mi yaşayıp bir de bunlarla uğraşıyor? Arkadaşlar kusura bakmayın ama yani Norveç'te yaşasam. Yaho yaho. Beni bulabilene aşk olsun. <laughs> Ben çok ciddi söylüyorum size. Bana kimse ulaşamaz bile, ulaşamaz. Bak Norveç'te yaşasam ciddi söylüyorum hiç kimse hakkında yani bana ne? Bana ne kardeşim? Norveç, tam tersine Norveç'te yaşasam ben hiç kimseyle uğraşmam. Hiç kimseyle. Öyle de dürüst, <laughs> evet. Yalan mı söyleyeyim şimdi size? Allah aşkına Norveç'te yaşasanız kimi takarsınız? Hı? Kimi takarsınız? Bak size soruyorum ya. Norveç'te yaşıyorsun. Norveç'te. Hele ki bir de bak bu işi yaptığımı düşünüyorum ekstradan. Akşam falan yayın mayın mı açıyorum? Sizlerle bizlerle mi takılıyorum? Bak yemin ediyorum size başka hiçbir yere bakmam. Gene şimdi Türkiye'de yaşadığım için haliyle dert edindiğim, hele ki bir de ben Kütahya'da yaşadığım için ekstradan dert edindiğim çok fazla şey var. Her şeyi geçtim, Kütahya'da yaşayıp internetle alakalı bir iş yapmaya çalışan bir insan olarak ekstra ekstra çok çok fazla şeyle hani şey dert edebiliyorum kendime. Ama yani Norveç'te yaşasam ya yaho yaho. Birisi tartışmaya kalksa Norveç'te yaşıyorum der, konuyu kapatırım. <laughs> Aynı şey benim için de geçerli.